Depremin yaşandığı bölgede bir kırılmanın meydana geldiği noktada, yani yapıldığında iki tane dalga çıkıyor. Bir tanesi primer dalgası. Saniyede 8,5 kilometre yol alıyor arkadaşlar. Ve bir akordeon gibi toprağı hareket ettirerek, yani genişletip daraltıp, genişletip sıkıştırıp daraltıp bu şekilde hızlı ilerler ama saniyede 8,5 kilometre, yani 2 kilometrede depremin merkezi eğer burası olmuş olduğunu varsayarsak 2 kilometre sonra Erdek'te, 3 kilometre, 3 saniye sonra başka bir noktada. O kadar hızlı. Aynı noktadan çıkıp, yani kırılmanın meydana geldiği aynı noktadan çıkıp daha yavaş hareket eden yıkıcı dalga var. Deniz dalgası gibi saniyede 4,5 kilometre yol alıyor. Yani ikimiz aynı adımda çıkacak olursak sen bir adım at bu tarafa doğru. Evet. Şimdi bu ağır olan şey ama S dalgası, ama hızlı giden sekonder iki adım gidiyor. 1, 2. Ben onu geçtim. Sen bir adım daha at. Ben gene iki adım atıyorum. Çünkü hızım sabit olduğu için görüyorsunuz aradaki farkı açıyorum. İşte ilk sarsıntıyı duymamızın nedeni bizim primer dalgalar arkadaşlar. Bu da bunu hissettiğimiz zaman şu sesi duyarsınız. Evet, yani masada bir alçalıp yükselme olduğu zaman bu sesi duyarsınız. Bütün binadan bir sesler gelmeye başlar. Anlarız ki deprem oluyor. İkincisi S dalgası gelir arkadaşlar. S dalgası da binaları şu şekilde kaldırır. Yani ilk önce hangi yönden geliyorsa o bölgeyi kaldırır. Ve S dalgası tabanı geçtikten sonra öbür tarafı kaldırır. Geçer. Bu dalgalanma sürekli devam ederse ve binanın ona dayanmazsa çökmeler yaşanır. Tabii kamuoyunda şöyle bir yanılgı var arkadaşlar. Sadece büyüklüğü olan deprem yıkar diye biliniyor. Sizce de öyle mi? Düşündünüz, bilmiyorsunuz cevabı. Öyle değil arkadaşlar. Süresi uzun olduğu zaman 3 büyüklüğündeki bir deprem de yıkabilir. Rezonansa çöker çünkü binayı. Salınımlar gittikçe artar. Hani salıncakta sallanırken nasıl bir ivme veriyoruz ya, sürekli gittikçe hızlanıyoruz. Teşekkür ederim. Evet. Aferin sana. Ondan sonra bizim ayaklar büyük olunca çıkıyor. Evet. Neyse, olduğu kadar artık. Evet. İkinci bir yanılgı. Buraya bak. Buraya dinle. İkinci bir yanılgı da şu arkadaşlar. 99 depremi olduğu zaman bazı ünlü sanatçılar konuların uzmanı olmadığı halde çok biliyormuş gibi yayınlar yaptılar. Dediler ki bir apartmanda bir sitenin içerisinde çektiler. Deprem meydana <clears throat> geldiği zaman 15 saniye bir süreniz vardır. Bu süreyi ilk hissettiğinizde deprem çantanızı alıp ailenizle birlikte kaçarsınız. Kaçamazsınız.
Depremin merkezini yaşamış olduğumuz bölgeye, hani primer ilk önce geliyordu ya, yıkıcı olan S dalgası ondan daha sonra geliyordu. Primer dalgası geldikten sonra sekonder dalgasının daha sonra gelmesi ve 15 saniye gibi bir aralık sunması için, yani sekonder gelecek 15 saniye geçecek, primer gelecek 15 saniye geçecek, sekonder dalgası gelecek, yıkıcı dalga. Depremin merkezinin yaşamış olduğumuz yere en az 100 kilometre uzakta olması gerekiyor. Şimdi Gölcük merkezinde yaşandı. İnsanların benim anlamam 15 saniyesi olmadı. O zaman ne yapıyoruz? Neyi hedefliyoruz? Sarsıntıyı duyduğumuz gibi çök kapan. Ne yapıyoruz? Çök kapan. Hocalar çök kapan.
Başka
Nasıl yapıyoruz? Gösterir misin?
Yani hani <laughs> ilkokuldaki bildiğim kadar.
Tamam. Siz de onları öğretiyorsunuz.
Burayı basalım.
Yani Bursa yanına şu
Evet. Ben şuraya böyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde durduğunuz zaman öyle dur.
Ha, durayım.
Evet. Öyle dur. Bu şekilde durduğunuz zaman arkadaşlar diyorsunuz ki sayın tehlike, sayın deprem, ben sizi görmüyorum. Tehlikeli malzeme, siz de beni görmeyin diyorsunuz. Ve tehlike ne yapıyor arkadaşlar? Çarpıyor, ay oluyoruz işte. Şimdi tabii biz böyle, tamam kalkabilirsin. Şimdi doğrusunu öğreneceğiz.
Ben bunu biliyorum.
Çök kapan tutun yapmayacağız arkadaşlar. Biz size 911 Arama Kurtarma Derneği'nin geliştirdiği bu yönde araştırdığı, deneyimlediği bir usulü öğreteceğiz. Çök kapan bakın. İlk yapacağımız bu. Ne yapıyoruz? İlk önce çöküyoruz sıramızın yanına. Tutunuyoruz ve üzerime bir şey gelecek mi bakınıyoruz. İlk yaptığımız hareket bu. Bu birinci aşama. Yani üzerime bir şey düşebilir değil mi? Biraz önce düştü.
Evet.
Bir şey düşebilir. Eğer düşecekse kendimi ileri geri hareket ettirip ne yapabilirim? Koruyabilirim. Arkadaşlarımı uyarabilirim. Dikkat et Ayşe, Fatma, üzerine bir şey düşüyor. Çekil kenara. Dikkat et bak geliyor gibi uyarabilirim. İkinci aşama, eğer yıkım devam ediyorsa, binamıza güvenmiyorsak cenin pozisyonunu alıyoruz. Cenin pozisyonu zaten biliyorsunuz. Yine burada da koruma yolunu seçeceğiz. Tabii bütün sınıflarımızda bizlerin normalde tatbikatla operasyonlarda giydiği bu kasklar yok. Bu kasklar kafamızı koruyor. Kolumuz kırılsa çok önemli değil el kazanında ama kafamıza alabileceğimiz bir darbe arkadaşlar bizi ne yapabilir? Ömür boyu sakat bırakabilir değil mi? Motor hareketlerimizi yapamamamıza neden olur. Bu da sıkıntılı olur. Cenin pozisyonu almayı bilen var mı aranızda arkadaşlar? Gel. Göster bakalım. Hemen sıranın yanında. Ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Çök, kapan, bakın. Eğer tehlikeyi görüyorsak hemen yatın. İki aşamadan gidiyor. Orada yap bakalım. Yeni pozisyonu al bakalım burada.
Eğil. Yat.
Yat.
Yat, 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 yat.
Tamamen yat.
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 Evet. Ayhan amca da öğretsin seni.
Elini buraya yap.
Evet.
Dizlerini çek.
Çek dizlerini.
Çek.
Çek. Evet. Şimdi bu arkadaşlarımız da sırada oturuyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Emprovize bir kask yapıyoruz. Başımızda bunu neyle koruyoruz çocuklarımız? Bu şekilde de başımızı ne yapıyor? Tut bakayım bunu oğlum. Düşmesin. Koru kafanı bununla. Heh.
Okulda deprem olduğunda yapılması gerektiğini bakalım.
Şey bu. Bakın şimdi ne oluyor? Bakın yukarıdan cisim düşüyor arkadaşlar. Cisim düşüyor. Gördünüz mü? Hiçbir şey olmadı. Neden? Çünkü kafasını korudu. Neyle korudu? Emprovize kaskla. Değil mi? Yani emprovize bir ne yaptı? Kask yaptı. Şimdi iki aşamalı. Çök, kapan, bakın ve daha sonra yatın. İki aşamalı. Bu hareketi uyguladıktan sonra sizler de bunu yapıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar bekliyorsunuz. Ne zamana kadar bekliyorsunuz? Deprem öncü ya da artçı olabilir. Değil mi? Ya da gerçek depremin kendisi olabilir. Oraya esnada bir müddet bekliyoruz ve depremin geçtiği, yani tehlikenin devam etmediği, tehlikeli objelerin bertaraf edildiği, yani yol çıkış güzergahında edildiği bir şeyden sonra karar veriyoruz. Çıkalım mı diye. Bunu da sizler, öğretmen arkadaşlarınız, okul sorumlusu müdür hanım haber vererek tahliyeyi başlatalım mı diye tahliyeyi yapıyorsunuz. Dışarıya çıktığınızda arkadaşlar çocuklarımızı sınıf sınıf dışarıda diziyoruz. Birbirine karma yapmıyoruz. Gene dışarıda toplanma alanında sınıf sınıf diziyoruz. Orada çocuklarımızı kontrol ediyoruz. Hepsi tamam mı? Tamam olduktan sonra arkadaşlar herkes öğretmen arkadaşımıza, müdür arkadaşımıza raporunu veriyor. Benim sınıfım tamam, benim sınıfım tamam. Tabii sadece sınıf değil. Okul yönetimi içerisinde harici çalışan arkadaşlarımıza dikkat edeceğiz. Aşçı, temizlikçi, onlar da çıkmış mı? Onlara da bakacağız. Daha sonra arkadaşlar bu sıralama yapıldıktan sonra, bu kontrol yapıldıktan sonra bütün çocuklarımızın ebeveynlerinden bir kağıt alacaksınız. Yazılı izin. Olası bir afet anında olur da ben ya da eşim gelemezse benim çocuğumu şu kişiye teslim edin. Ben babasıyım, ben alayım. Böyle bir şey yok. Ben annesiyim, ben alayım. Öyle bir şey de yok. Ebeveynleri kimse onların imzaları olacak. Anne baba ayrılmış olabilir. Bunlar yaşandı geçmişte. Ve çocuk kaybolur, daha sorumluluk olur. Kimin izni var? Her çocuğun dosyasında olacak. Olası bir afet anında şunlar alabilir. Ben geldim, amcasıyım, alabilir miyim bu çocuğu? Yakınıyım.
Evet, dosyalarımız da okulda mevcut.
Oh, süper. Yani gerekli kimden alabilir?
Evet.
Harika, süper. Bunları yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz 99 depreminde birçok çocuk kaybı oldu. Faili meçhul oldu. Ne oldukları belli değil. Umarım bahtları iyi olmuştur. Kim bilir o ayrı. Şimdi çocuklarımızı sınıfa alacağız. Aynen burada öğrettiğim şekilde öğreteceğiz.
Deprem oluyor. Deprem oluyor. Hemen yat. Hemen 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 hemen. Kapat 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 kapat. Hayır. Nasıldı? Zemin pozisyonuydu. Yat yat yat. Eymen yat.
Yat oğlum, yere yat.
Deprem oluyor, deprem oluyor.
Yat yere.
Deprem oluyor. Evet, koru kafanı, koru kafanı.
Koru kollarını koru.
Evet. Deprem oluyor.
Yat, topla bacağını. Öyle. Ama bakın.
Deprem oluyor.
Yine Annem kafanı kapat, kafanı kapat. Yat. Kafanı kapat.
Evet. Elif Naz, kapat başını.
Hadi bakalım.
Harikasınız. Hadi koşun bakalım.
Yağmur Hocam.
Güneş nerede?
Evet, hemen öğretmenin yanına.
Şurada mı?
Hemen öğretmenin yanına.
Evet.
Hemen öğretmenimizi kafamızı koruyoruz.
Gel kuşum. Hadi gidiyoruz.
Hadi bakalım, kafamızı koruyoruz. Kafamızı koruyoruz.
Geçin duvara yaslanın.
Kafamızı koruyarak. Aferin. Aferin, bak ne güzel kafanızı koruyarak. Harikasınız.
Bizden bir eksik var. Deniz 14 gel.
Evet.
Evet, gökyüzü buraya.
Uzaklaş, uzaklaş, binadan uzaklaş bu tarafa, duvar dibine.
Gel gel gel. Binadan uzaklaş.
Bahçe duvarına gelin.
Gökyüzü dağılma.
Evet.
Gökyüzü dağılma bu tarafa.
Evet. Bahçe duvarı dibine.
Bakalım. 1, 2, 3,
Sandalyelerinize oturabilirsiniz çocuklar. Bahçe dibinde sandalyelerinize oturun.
5, 6,
Evet. Geç.
8, 9,
Evet. Bütün arkadaşlar sınıflarını kontrol ediyor.
10.
Çocuklarımız burada mı?
Emir bu tarafa, Emir bu tarafa.
6, 8, 10, 11, 12.
Evet.
Arkadaşım gel.
Evet, çocukları kontrol ediyoruz. Hepsi çıkmış mı? Evet. Kollarınızı indirebilirsiniz çocuklar burada. Kollarınızı indirebilirsiniz. Güvenli alandasınız. Kollarınızı indirin. Kollarını indir evladım.
Tamam. 14 hemen. Eymen.
Bahçede kolunu indir.
Eymen. Hadi yavrum gel.
Bahçede indir, burada güvenli alandasın.
Annene teslim edeceğim seni.
Evet.
Gidiyorsun.
Şimdi kontrolümüzü yaptık mı arkadaşlar?
Ömer gel. Annen gel gel.
Yaptık.
Gidiyoruz. Emre sen.
Evet.
Yaptık. Şimdi bir de neyi kontrol ediyoruz arkadaşlar?
Yukarıya.
Öğretmenler olarak, yönetim olarak
Evet. Bütün öğrenciler Rahime abla yok.
Bütün öğrenciler tam mı arkadaşlar?
kayıtlarımızda bugün izinli olup da gelmeyen çocuklarımız var ama onun dışındaki hepsi burada.
Evet.
Bunu yaptık. Şimdi nasıl yapılacağını öğrendiniz arkadaşlar.
Evet.
Bu sahada gelip işte birisi ben bu çocuğun yakınıyım, amcasıyım, dayısıyım falan deyip alabilir, almaya çalışabilir, vermiyoruz. Müdür hanım da her çocuğun Kim tarafından alınacağı belirli.
Bir dilekçesi var, kim alacaksa.
Ebeveynleri izin vermiş. Ad, soyad, TC yazılı. Evet, ona göre şey yapacağız. Ve yakınları için yakınları tarafından biz gelemezsek alabilecek üçüncü kişi. Üç tane kişiyi belirlemeniz lazım. Harikasınız. Süper. Çocuklarımızın ilaçları şu bu falan kullanan vardır. Onlar tespit.
Onda ilaç defterimiz var. Onda da yazılı. <laughs>
Harikasınız ya. Süper vallahi.